Evet arkadaşlar, şu anda oyunumuz açılmıştır. Ee, gördüğünüz üzere daha çok e, gelen kişiler de oluyor. Daha oyunumuz yeni açıldı. Hemen buradan seriden bir arkadaşlar e, manyaklara gidelim. Güzelce bir kasılalım. E, Notice geçmiş C M Bey. E, beş yüz artı online, emeğinize sağlık. Herkese bol şans. Yani arkadaşlar şu anda e, resmi olarak beş yüz kişi oyunda var. Gayet güzel yani. Hemen arkadaşlar buradan kasılmaya başlayalım. Hem X P oranlarına falan bakalım. Oo güzel, direkt altı level olduk vallahi. yedi level olduk. Ama tabii e, ileriki e, seviyelerde büyük ihtimal arkadaşlar e, X P'miz yavaşlayabilir yani. Hemen arkadaşlar buradan skill'imizi yapalım. Buradan hemen bunları yapalım arkadaşlar. Otomatikmen kendi yapsın. Bunu da açalım. Bunu da açalım. Bunu da açalım. Buradan hemen arkadaşlar güzel böyle e, ilerlemeye devam edelim. Ya da hemen hiç vakit kaybetmeden burada da kasılabilir. Sonuç olarak setimiz bunu artı on olarak veriyor. Burada zaten kasılanlar da var. Parti e, gel kasılalım. Burada e, partimize girelim. Bakalım alacaklar mı? Almıyorlar. Bunları hemen böyle keselim. iki dakika bir keselim. Güzel, on üç olduk bile. Hemen arkadaşlar. Oo, on yedi olduk bile ha. <clears throat> Vallahi güzel yani. <laughs> Direktmen on yedi olduk. Kasılmak kolay herhalde. Oo, güzel, on dokuz olduk. Abi Uruçi in diyor. Venom Parti otuz altı level diyor. beş artı diyor. Neyse. Biz hemen arkadaşlar buradan direktmen şey yapalım. Şu an için e, partilerde işimiz yok. Zaten solo olarak güzel X P veriyor. Hemen buradan bir iki dakika bunları da uplayalım. yirmi olduk, güzel. Hemen seriden kasılalım abicim.
Öbür skill'leri de alalım. Güzel güzel kasılalım arkadaşlar. Ya bence güzel X P veriyor yani. Tamam, max level'e ulaşalım hemen arkadaşlar. Ee, hemen direkt ben zaten kervana çıkacağız. E, kervan gold'u tabi e, lazım. Ayrıca bir ikinci çar kasarız. Vallahi güzel. Güzel yani, daha ne olsun. Şu an için güzel gidiyoruz. Aslında buradan e, direktmen arkadaşlar şey yapabiliriz ya. Hazır böyle e, güzel X P geliyor. Buradan direktmen e, nereye gidelim, nereye gidelim? Bakın buraya gidelim ya. Bakalım burada dayanacak mı şimdi? Gerçi acaba öbür setlere falan da hiç bakmadık yani. Full artı on, bunu artı on olarak mı veriyor yoksa sadece e, bir degre özel mi yani? Onu da araştırmak gerekiyor. Ona da şimdi bakarız arkadaşlar. Seriden şimdi vakit kaybetmeden X P almaya çalışalım ki yetişelim. Peron Parti falan bile kurulmuş yani. Vallahi olsun, iyi güzel. O iyi dayanıyor, dayanıyor güzel. Mobların atakları iyi yani. Orta seviyede bu arada arkadaşlar. Yani kasılmak için e, güzel bir kolaylık sağlamışlar. Teşekkür ederiz. Keyif alarak yani güzel bir böyle ölmeden yatmadan güzel bir kasılma elde ediyoruz. Güzel bir şey yani. Daha ne olsun. Hemen şimdi buradan abi güzel bir şey yok mu ya? Rambo'ya girelim bakalım. Rambo ne alemde? Rambo hiçbir şey yapmadı Allah. O zaman abi başka parti buluruz. Abi dur, böyle olmayacak ya. Ben hemen abi gidiyorum. Doğanka. Hemen buradan abicim <coughs> itemlerimizi alalım. Hemen buradan bir yirmi dört otuz iki bov alalım. Ondan sonra e, shell'de gerek yok şu anlık. Hemen bir arkadaşlar buradan gelelim. Garment'e gelelim. Bunları alalım üstümüze.
Hemen takalım arkadaşlar ki güzel seri bir kasılma elde edelim. Başka chest. Chest'i sonra giyeriz artık. Bir de buradan yirmi yedi, bir de otuz beşlik alalım. Burada kalsın. Ondan sonra şey yaparız. Ya dur ya, bunu alalım. Abicim böyle güzel olur. Hemen bir aksesuarı bakalım. Vallahi arkadaşlar yani server o kadar e, zorlukta bir e, seviyede değil zorlukta. Yani güzel böyle bir keyif alarak e, kasılma isteği de oluyor insanda. Vallahi ben beğendim yani. Burada güzel bir şeyleri elde edebileceğiz. Hemen abi buradan böyle gelelim buraya. Ondan sonra başka yerlere çıkarız. Oo, Giant. En sevdiğim abi. Hemen buradan X P'mizi alalım, koparalım. Hop, hemen X P'mizi alalım. Evet arkadaşlar yirmi dokuz olduk. Bakalım Giant'tan ne kadar level alacağız. Bakalım bakalım ne olacak. Evet. Güzel güzel güzel, devam. Çok güzel arkadaşlar. otuz üç otuz dört level olduk. Aynen otuz ikiliğimizi takalım. Bunu da takalım arkadaşlar. Seri bir şekilde kasılalım. Vallahi server çok güzel arkadaşlar yani ben beğendim yani. Zaten e, indirme linkini falan da e, açıklama kısmına bırakacağım arkadaşlar. Oradan indirmek isteyenler indirebilir. Yani oyunu e, görmek isteyen veyahut da oynamak isteyen ziyaret edebilir yani arkadaşlar. Yani şu anda gerçekten yani e, beş yüz online ve e, daha ikinci çarı açmayanlar var. Yani çok çok güzel bir rekabet olacağını şey yapıyor yani. Bayağı bir guild olacak arkadaşlar yani. Bilginiz olsun yani. Yani gelmek isteyen gelebilir. Oyunu oynayabilir yani. Benim hoşuma gitti vallahi. Sistemi falan da güzel arkadaşlar. E, bildiğiniz üzere Jopunik sistemi falan var işte. Mesela M'ye gelelim arkadaşlar kasılırken. E, mesela burada bak e, Undine, Salamander işte e, bu tür unikler falan da mevcut. Yani güzel yani. Güzel bir sistem yapmışlar. Ellerine sağlık. Şu anlık İyi gidiyoruz yani arkadaşlar. Oyunda kasma, donma vesaire herhangi bir sıkıntı yok. X P desen zaten su gibi maşallah. Ah, yine bir Giant yakaladık arkadaşlar. Hemen bir şey yapalım. Hemen. Evet arkadaşlar. Şu an için gayet güzel gidiyoruz. Ee, kırk iki olunca Penon yazmış. Şu an için arkadaşlar e, seri bir şekilde e, kasılmaya devam ediyorum. E, bir sonraki videoda e, farklı bir yerde, farklı bir şekilde görüşmek üzere. Herkesi seviyorum. E, şu an için seriden bir kasılayım arkadaşlar. Güzel böyle bir e, kervan videosu veyahut da işte başka bir videoda karşı karşıya geliriz. Hatta e, oyunun içeriğini falan da söylerim size. Herkese e, şimdiden iyi günler diliyorum. Hayırlı günler.